Herkese merhabalar. Ben Asuman Kerkez. Profilo ile Geleneksel Lezzetler programına hepiniz hoş geldiniz. Profilo ile dedik ki biz 30 gün 30 tarif yapalım ve Anadolu'yu gezelim. Ramazan sofralarını şenlendirelim. İftar soframız, Ramazan soframız hangi güzel ilimizin yemeğiyle şenlenecek? Malatya'ya gidiyoruz. Doğu Anadolu'nun biraz güneyine doğru. Oranın kebapları meşhurdur. Biz de geleli kebap yapacağız. Hemen malzemelerimi çıkarayım. Ondan sonra anlatalım. Diyelim ki alışverişe çıktınız. Kıyma ya da et aldınız veya tavuk veya balık. Ne yapacağınıza tam karar veremediniz. Buzluğa koymak istemiyorsunuz ama o arada saklayacak, gerçekten soğuk tutan bir bölmeye ihtiyacınız var. Bu tarz gıdalar için Profilo'nun 0 derece çekmecesi çok uygun. Aynı zamanda şarküteri ürünleri için ve peynirler için de çok uygun. Saklama süresini dolabın normal kısmına göre çok daha arttırıyor. Sebzelerimi de alayım. Eğer sebzelerimi uzun süre saklamak isteseydim mutlaka Extra Fresh Comfort özelliği olan çekmeceye koymam gerekiyordu. Ama yıkadım çünkü yemek yapacağım. Çileği de aynı şekilde eğer temizledikten sonra bir süre sonra yemek istiyorsanız bu şekilde dolabın rafına koyabilirsiniz. Yoksa kendisi için özellikle tasarlanmış olan çekmeceye gidiyor. Hemen malzeme listemi sayayım. Çünkü aslında kolay ama birkaç aşamadan oluşan bir yemeğim var. Öncelikle patlıcanlar var. Eğer bölgenizde varsa yerli patlıcan tercih etmenizi öneririm. Ben bugün bostan patlıcanı kullanacağım. 3 tane patlıcanım var. 4 tane biberim var. 4 tane domates, 1 tane kuru soğan. En dikkat edilmesi gereken malzeme kuzu kuşbaşım var. İsterseniz danayla da yapabilirsiniz ama bu yemeğin lezzeti kuzudan geliyor. Onu söyleyelim. Yaklaşık 1 kilo kadar kuzu etim var. Tuz ve sıvı yağ, bu kadar. Hemen işleme başlayacağım. Patlıcanları közlemem lazım. Burada tercih sizin aslında. İsterseniz fırında közleyebilirsiniz. Ama ben çok basit bir aparatım var. Ocağın üzerinde közlemeyi tercih edeceğim. Diğer tarafta da eti tencereye koyalım. O da yavaş yavaş pişsin. Şimdi sıra patlıcanı pişirmeye geldi. Şöyle basit bir aparatım var benim. Hemen ocağı yakıyorum. Profilo Ankastre ocağın özellikle wok gözünü ben çok kullanıyorum. Çok işime yarıyor. Şimdi birçoğunuz şöyle geçiriyorsunuzdur aklınızdan. Ocak batacak. Bu nasıl temizlenecek? Sakın öyle bir şey düşünmeyin. Çünkü Profilo cam ankastre setinin ocağın böyle bir özelliği var ki sadece bir hamleyle bezle pırıl pırıl oluyor. O yüzden kafam rahat. Şu anda tamamen yemeğimin lezzetine odaklandım. Profilo benim için hayatı kolaylaştırıyor.
Patlıcanların üzerini 2 ya da 3 yerinden delmiştim patlamaması için. Sık sık çeviriyorum. Çok güzel bir is kokusu geliyor. Ete de arada bakıyorum. Kendi kendine yavaş yavaş suyunu bıraktı. Ki bunu istiyoruz. Çünkü ekstra su eklemedik kuzu eti olduğu için. Eğer soğanı dağıtmadan doğramak isterseniz mutlaka alt kısmından soymanız lazım. Mümkün olduğu kadar minik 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 bir şey yelpaze şeklinde doğruyoruz. Bir de ortadan şöyle bir çizik atıyorum. Soğanları doğradım. Şimdi sıra biberlerde. Et yavaş yavaş pişiyor. Patlıcan olmak üzere. Et tam kıvama geldi. Oh, mis gibi. Şimdi soğanları ekliyorum. Patlıcan közlediyseniz ve temizleyecekseniz parmaklarınız mutlaka batar. Bostan patlıcanda bir pratik yöntem var. Ortasından kesiyorum. Bütün dumanı, suyu, lezzeti içinde harika. Kaşıkla, tabii bir taraftan da elimi yakmamaya çalışarak alıyorum. Biberlerle beraber 2 dakika kadar kavurdum. Şimdi domatesleri ekliyorum. Fırında pişecek bir yemek olduğu için domateslerle beraber çok fazla pişirmeyeceğim. Çünkü suyunu çekmesini istemiyorum. Patlıcanlara birazcık tuz hemen. Biliyorsunuz patlıcan tuzu en çok kaldıran sebzelerden bir tanesidir. Fırını 200-210 dereceye getireceğim. Alt üst ısıtma yapıyorum. Normalde 20 dakikada pişecek. Zaten bütün malzemeler pişti ama ben 5 dakika fazladan fırının ısınma süresini hesapladım. Şimdi bekliyorum. Yeterli ısıya geldiği zaman fırına göndereceğim yemeğimi. Bazı yemeklerin tadına bakmanıza gerek yoktur. Şöyle kokusundan anlarsınız ne kadar lezzetli olduğunu ve yapımı da çok kolay. Zaten Profilo ile beraber biz hayatı kolaylaştırmak için buradayız. Profilo ile geleneksel lezzetler dedik. Her gün Anadolu'yu gezelim, 30 günde 30 lezzet hazırlayalım dedik. Ramazan sofralarını şenlendiriyoruz. Bugün Geleli kebapla, Malatya ile şenlendirdik. Peki yarın neredeyiz biz? Yarın Gaziantep'teyiz. Gaziantep'in dillere destan çok lezzetli bir sebze yemeği var, ot yemeği var. Ötçe yapacağız.
Bizi Asuman Kerkez ve Profilo Ev Aletlerinin sosyal medya hesaplarından lütfen takip edin. Yarın yine hayatı kolaylaştırmak için biz burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Sevgiler.